Herkese selam. Jimny ile bir kamp yolculuğuna yine çıktım. Yanımda arkadaşım var. Bu sefer biraz daha karlı bir bölgedeyiz. Arazi ne kadar ilerliyor bakacağız. E, gitmek istediğim, merak ettiğim bir göl var. O göl de umarım bu şekilde karlıdır. Biz biraz ara yollardan şimdi ilerlemek istedik. Devam ediyoruz. Göl kenarları hep böyle soğuk oluyor. Bir şekilde sanırım nemden olabilir, bilmiyorum ama Bolu'ya geldiğimden beri en çok üşüdüğüm anlardan biri. Kampı kurmamız lazım ama öncesinde bir yemek yapmak istiyoruz. Şimdi yemek zamanı.
Ne yapacağız? Hiçbir şey göremiyoruz.
Sis dağılır ya. Görürüz o zaman.
Tuzu, baharatı. Ben alayım şunu.
Şuraya çadırı kurduk ama görünüyor mu bilmiyorum gerçekten. Çadırı kurma aşamalarını çok çekmedik o yüzden. Puslu ve sisli. Yemek yediğimiz alan burada. Göl bu tarafta kalıyor. Görüş bu kadar arkadaşlar. on metre bile yok. Evet, sonunda ateşi yaktık arkadaşlar. Bundan sonrası artık kampın keyif kısmı. Çadır ve soba, ateş yani e, büyük zahmet olan kısmı. Diğerleri bir şekilde halloluyor. Sönmüş mü?
Devamlı beslemediğinde bir şekilde sönüyor.
Gece boyunca şuradan parçalar düştü kafama. Ha, buzlar erimiş. Ağaçtaki buzlar erimiş. Kalkalım.
Günaydın. Uyandığımız yer burası. Bolu'da bunun gibi bir sürü muhteşem göl var. O yüzden Bolu'yu her sene kış kampı için tercih ediyorum. Kamp alanını şimdi size gösteriyorum. Dün çok sis vardı, o yüzden yeterince gösteremedim belki. Ama buradayız. Kış kamplarını özellikle bunun için seviyorum. Etrafta hiç kimse yok, piknikçiler yok. Hayvanlar uyuyor. Jandarma bile gelip size buradan çadırını topla diyemez. Çünkü onlar da buraya gelmiyorlar. Hiç kimsenin geldiği yok. Kendi başınızasınız. Tabiatla birlikte keyif yapıyorsunuz. Tabii yine de dikkatli olmak var. Bazen uyumayan ayılar var. Sürekli ses çıkartmak. Ben ormana girerken bir iki kere bağırdım. Hop hey falan diye böyle ses çıkartıyorum. Ayılar ne kadar büyük hayvanlar olsa da insan temasından kaçıyorlar. İnsan teması kurmak istemeyen canlılar. Yiyecek olduğu zaman meraklı davranabilirler. O yüzden kamptaki yiyeceklerinize dikkat edin.
Silikon baca çıkışı kullanıyorum. Diğerlerinden çok daha iyi. Bana verimli geldi. Buraya da böyle bir çadır koruyucu yanmaz kumaş koydum. Çünkü çok harlı yandığında birkaç kere yandı. Ama şimdi gayet iyi görünüyor. Ne dersiniz? Evet, bir kampın daha sonuna geldik. Toplanmaya başlıyoruz şimdi. Ee, Hikmet'in akşam uçağı var. O yüzden biraz erken gidiyoruz. Normalde daha uzun kalırdık. Ben birkaç gün daha yalnız devam edeceğim kamp yapmaya. Başka bir çadır var. Ee, onu alacağım. Biraz daha pratik kurulan bir çadır.
Tamam.